Emine Şeker, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Kafkas Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün buraya gelmemizin sebebi bizim bir sosyal proje dersimiz vardı. Ve Aydın Tanrıverdi İlköğretim Okulu öğrencileriyle tanıştık. Onları bugün buraya getirdik, Ani Harabelerine, Ani Ören yerine. Onlarla beraber biz de bugün burada gezdik ve çok eğlendik. Umarım onlar da çok eğlenmişlerdir.
Hacı Ergüneş Aydın Tanrıverdi İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Burada öğretmenleri bize düzenlediği proje anne öğren yerine getirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Hiç gelmedik. Onlar ilk kez geliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Anne babama selamlar.
Adım Gülcan Babir. Aydın Tanrıverdi İlköğretim Okulu'ndan geliyorum. Buraya ablalar ve abilerin sayesinde geldim. Kars'ta olmama rağmen ilk defa buraya geliyorum ve onlara çok teşekkür ediyorum.
Adım Mizgin, soyadım Yıldız. Aydın Tanrıverdi Ortaokul öğrencisiyim, 8. sınıf. Buraya gelmemize çok eğlendik çünkü ilk defa geldiğimizden dolayı. Ana öğren yerine çok geldiğimiz için çok mutluyuz. Top oynadık, eğlendik. Yani mutluyuz. Öğretmenlerimizin buraya getirdiği için çok teşekkür ediyoruz. Selamlar.
Merhaba, adım Dilan Türlü. Kars Aydın Tanrıverdi Ortaokulu 8. sınıf öğrencisiyim. Buraya ilk defa geldim. Öğretmenlerimiz sayesinde. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Birlikte gezdik her yeri, kervansarayları, kiliseleri çok beğendim. Gerçekten hani göründüğü gibi değilmiş. Gerçekten hani gezmek gerekiyor. Burada çok eğlendik. Öğretmenlerimiz çok güler yüzlü, çok samimiler. Birlikte yemek yedik, çok güzel eğlendik, top oynadık. Çok teşekkür ediyorum. Sizi de tavsiye ediyorum yani buraya gelin. Çok teşekkür ederim.
Kafkas Üniversitesi öğrencilerinden Sosyal Bilgiler bölümünde Mehmet Artan 4. sınıfta okuyorum. Sosyal proje dersimiz neticesinde Yaşar Hoca, yardımcı doçent Yaşar Kop nezdinde bize yapılan projeler neticesinde öğrenciler Kars Aydın Tanrıverdi İlköğretim Okulu'ndan öğrencilerimizi gezmeye getirdik. Ve onlar ne kadar mutlu olduğunu burada gördük gerçekten. Daha önce Kars'ta olmalarına rağmen daha önce hiç geziye gelmediklerini biliyoruz. Ve ilk defa geldikleri için de çok seviniyorlar. İlk defa da geziye gidiyorlar. Bu çok önemli. Şimdiye kadar orada onların öğretmenleri, onların hocaları nasıl da oluyor da bu Kars'ın içinde olan bir tarihi bir kenti gezdirmiyorlar. Bu biraz sorgulanması gereken bir durum. Öncelikle Yaşar Hocama, yardımcı doçent Yaşar Kop'a teşekkür ediyoruz. Yardımlarından dolayı, bize verdiği destekten dolayı ve arkadaşlarımı da yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki öğrencilerimizi de buraya bütün hocalar getirir ve öğrencilerimiz burayı görmek için gerçekten görülmesi gereken bir yer. Gerek farklı kültürlerin olması, gerek geçmiş tarihimizi öğrenmek, Öğrencilerimiz açısından çok önemlidir. Teşekkür ederim.
Kafkas Üniversitesi Sosyal 4 öğrencisiyim Rahmi Gür. Bu sosyal proje çerçevesinde öğrencileri buraya getirmekten gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz. Tarih kokan bu yerleri ve öğrencilerin bu tarih yerleri hakkında bilgi edinmeleri bizim bu proje sayesinde olmuştur. Bu proje kapsamında yardım eden Milli Eğitim Müdürlüğü olsun, hocamız olsun büyük müteşekkiriz bu konuda.
Aslında şimdiye kadar bu yerlerin pek önemi bilinmedi ama bari şimdiden sonra önemi bilinsin ve bizim için de bir sosyal proje amacıyla geldik. Artık inşallah yararlı olmuşuzdur.
Ben Sosyal Bilgiler Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlarımızı, yani öğrencilerimizi Ani'ye getirdik. Elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalıştık. Onlar mutlu oldu, biz de mutlu olduk.
Kafkas Üniversitesi Sosyal Bilgiler 4. sınıf öğrencisiyim. Sosyal proje dersinde öğrencileri Ani kentini tanıtmak amacıyla onları buraya getirdik. Çok eğlendiler. Öyle umuyoruz. Buradan da herkese selamlar. <laughs>
Bizim çocuklarla bir dersimiz var, sosyal proje geliştirme. Buradaki maksadımız şuydu. Konfüçyüs'ün söylediği bir laf var. Karanlığa küfredeceğinize bir mumda siz yakın diye. Arkadaşların gerek Piaget'den, gerek Dewey'den, gerek ilerlemecilik felsefesinden, gerek oluşturmacılığın ana temasından hareketle her daim masa başında öğrendikleri bilgileri burada uygulayabilmeleri adına çalışmalar yapmalarına olanak sağladık. Grup öğrencilerimiz gerçekten 6 kişi birbirinden de gayretli çalışmalarıyla, ki ben bunu burada bizzat gözlemledim. Sebebi şu, kendi harçlıklarını biriktirerek Aydın Tanrıverdi Ortaokulu, ki eski ifadeyle ilköğretim okulu öğrencilerinden 3, 8A ve 8B'den getirmiş oldukları öğrencilere kendi harçlıklarıyla hazırladıkları yiyecekleri sunarak artı tarihi kendi yerinde öğrenebilmeleri amacıyla yapmış oldukları bir dizi faaliyetler vardı. Beraberce hem Anadolu'daki ilk camiyi hem Meryem Ana Kilisesi'ni, katedralini gördüler. Sonra Muammeran Camisi'ni gördüler ki aradaki diğer farklarını gözlemleyebilmek adına çok hoştu. Çünkü bu surların uzunluğu ortalama 8 kilometre. Ermeni tarihçi Matthäus'un 11. yüzyılda dünyanın 3 tane büyük şehri vardır dediği ve bunlardan bir tanesi Roma, diğeri Konstantinopolis, sonraki ismiyle İstanbul, şimdiki ismiyle İstanbul'dan sonra en büyük şehri olan Kars Anı'yı, altını çizerek söylüyorum, Ani değil Anı'yı, harabe değil ören yerini, ören yeri değil antik kentini görebilmek adına burada bir dizi çalışmalar yaptılar.
Bu çok hoştu. Sebebi de şu, Barbart ve Şermus altını çizerek söylüyor. Diyor ki nitelikli etkin vatandaş olmak gerekir. Bunun için de 3 tane basamak vardır. Bunlar, bu arkadaşlar hep birlikte her iki kuşak vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgileri burada gerçekleştirdiler. Çünkü kendi kazanımlarından bir tanesi olan ve yine aynı dersin müfredatı içerisinde yer alan kültür ve miras adlı öğrenme alanını, temayı burada bizzat uygulamaları gerçekten çok manidardı. Ben arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Özellikle siz basın mensuplarının da bu gayrethane çalışmalarından dolayı da gerçekten kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Vardı küçücük bir adamla, sana bir lazım bugün yolum rüzgarla, içinde gözyaşı vardı küçücük bir adamla. Hadi yeter bu kadar.
Hocam o kadar yani
Yaşar Hocam, Ahmet Kaya.
Topları da alın, topları alın. Bunu da alın.
Çok güzeldi, çok güzel geçti, çok eğlendik. Öğretmenlerimiz çok samimiydi. Çok sevdik onları. Gerçekten çok alıştık. Abimiz, ablalarımız gibi. Hiç gelmek istemiyoruz aslında ama şart işte hayatın. Geldik. Çok güzel geçti. Bir daha gitmeyi çok isteriz. Tabii artık inşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben Ani harabelerine gittiğim için çok mutluyum. Abilerimize ve ablalarımıza buradan çok çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde ben her yeri gördüm. Daha çok bilgiye sahip oldum. Çok eğlendik, oyun oynadık. Tabii biraz top değdi, ağladım falan ama çok eğlenceli, çok güzeldi. Hiç gelmek istemiyordum ama inşallah nasip olursa yine gideceğim.
Ben size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ama inşallah görüşeceğiz zaten. Tabii ben hem geleceğim hem de sizlerle zaten müdürlüğüyle görüştük. Siz de diğer sınıf arkadaşlarınızla beraber zaten geleceksiniz. Tamam mı? Çok teşekkür ederim. Tabii tabii. Bak şimdi Eda
Hocam ben götüreceğim. Ayrı şeyi yapıp götüreceğim zaten.
ha? Hem zaten size form yapmaya gelecekler.
Emine'ye vereceğim. Emine.
Yani o gezi gözlem formu. Onu hem dolduracaksınız hem de fotoğraflarınızı zaten.